Rüyada suya atlamak arkadaşlarım çok gerçekten efsane bir rüyadır. Çok görülür. Yani Allah kulunu imtihan eder. Artık imtihan bitecekse bu rüya görülür arkadaşlar. Yani imtihan, hayat boyu bir imtihan içerisindeyiz değil mi? İnancımıza göre böyle. Sevgili arkadaşlar, bu rüyada da hani içinde bulunduğunuz artık kaç nolu imtihan bittiyse insan hayat boyu birçok şeyden, paradan, eşten, çocuktan, hayattan, insandan, kendinden vesaire çeşit çeşit imtihanı vardır. Değil mi? Ben örneğin kendi kendimle kavga ederim bazen. Geçmişten kopamıyorum. Onu niye öyle yaptın diye. 2008'de niye şunu şöyle yaptın diye kızıyorum kendime. Ama ne mümkün, zamanın değerini bilelim. Geri getiremiyorsunuz arkadaşlar. Zaman çok feci. Kimse ne diyor Raki? Sen, ben ya da bir başkası önemli değil. Kimse hayat kadar sert vuramaz. Bu bir kural, bu bir gerçek. Şimdi kişinin imtihanı bitecekse zorlandığı konuda değil mi? Çok çetin bir işsizlik. İşsizlik nedir? Ruhu sömürür arkadaşlar. Ruhu var ya, ruhu yerden yere vurur. İnsanın ruhunu mahveder işsizlik. Öyle azap dolu bir konudur. Yani en çok konularımız ne yaşadığımız işsizlik, para sıkıntısı vesaire gibi konular değil mi arkadaşlar? Şimdi bir şey vardı, arkadaş vardı, çocuğu kanser hastası. Çocuğunu suya attığını görmüş. Kanserden kurtuldu arkadaşlar. Yani bu derece harikadır. Şimdi rüya kişiye göre değişir mi? Değişir evet. Ama olumlu olumsuz anlamı değişmez. Sen suyu gördün, suya atladığını gördün. Senin derdin ne? Senin problemin ne? Sağlık mı? Ekonomik mi? Kiminin para sıkıntısı yok, hiç yok. Yani banka hesabından 100 bin lira gitse ruhu duymayacak. Ama ruhu tedirgin ya da yakınları başka sorunlar çıkarıyor, evliliği yürümüyor. Böyle insanlar da var. Yani herkesin iyileşeceği konu farklıdır arkadaşlar. Kiminin yüzü evlilikte gülmez, kiminin yüzü daha doğar doğmaz gülmemiştir. Allah anne baba vermemiştir. Yani ama herkes hayat senaryosuna göre farklı güzel şeyler yaşayabilir. Yani değil mi? Anne baba yok ama çok iyi bir eş oluyor, bir sürü çocuğu oluyor, hayırlı oluyor. Kiminin çocuğu yok, onun dertleniyor. Kiminin çocuğu var, çocuğundan dayak yiyor, çocuğu dövüyor onu. Ya da evini arabasını satıyor, elinden zorla alanlar var. Geçen bir haber okudum. Baba oğlunu mu dövmüş? Oğlan şey demiş, karını sat bana para ver demiş. Adam delirmiş, dövmüş oğlunu filan. Yani artık imtihanınız nedir? İçinde bulunduğunuz sıkıntı nedir? Suya atladığını görmek çok güzeldir. Ama suya atladın, kurudu. Kafanı şeye çarptın, bir yere vurdun. Bunu ben yaşadım. Nasıl oldu biliyor musun? Arkadaş söz vermişti. Tamam dedi, ben dedi faturaları ödeyeyim dedi. Faturaları ödeyemediğim dönem.
Tamam dedim, sevindim, ona bıraktım çünkü gidiyor yani para gelmesi çok kolaydır. Parayı herkes kazanır. Parayı herkes elde tutamaz. Paradan parayı herkes kazanamaz. Bunlar yetenek isteyen konulardır. Ona güvendim. O gün rüyamda bunu gördüm. Hani sana karşı verilen sözün tutulmamasıdır. Ödemedi. Ödemeyince de kesmeye geldiler. Ya kesmeye gelince de ya kardeşim kesmeyin şöyle şöyle şey oldu. Ta kaç yılıydı? 2010'un başları mı ne artık arkadaşlar, böyle bir olumsuzluk yaşamıştım. Siz de yaşamışsınızdır. Yani bu hayatta hepimiz benzer şeyler yaşıyoruz aslında. Dinlemedi. Böyledir hayat. İşte hani başka şeylerde de hani suya atlamak çok güzeldir ya. İnşallah her gün rüyanızda, ama bu da iyi bir dua olmaz. Her gün rüyanızda durmadan sorun çıkacak. İyileş, aman aman Allah hayırlı huzurlu huzurlu hayat nasip etsin Allah. Çok zor hayat. Görüşürüz.